İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Zeka soruları yarışmasına hoş geldiniz. Soru altı. Size göre A kaçtır? Acaba kaçtır? Peki arkadaşlar, hemen birlikte çözelim. Bakın buradaki yol haritasını şöyle oluşturdum ben. Birinci görsele dikkat edecek olursanız bir kısım boyanmış. Yani dört karede bir kare boyanmış. Yan tarafta hiç boyanmamış. Ben o zaman hemen şuraya aldım bu şekli. Dedim ki buraya bir kare boyanmış. Demek ki bir kare dolu artı yan taraftaki boş kareler. Yani eşittir dört. Demek ki neymiş parolamız veya şifremiz? Öncekinin dolu kare sayısı artı diğerinde boş kare sayısını toplamışlar. Peki ikinciye gelelim. Bakalım oluyor mu diğerlerinde aynı şifre? Burada iki dolu var artı iki de boş var. dört. Peki diğerine bakalım. Burada üç dolu var arkadaşlar. Artı üç de boş var. Eşittir altı. Gelelim şimdi bize sorulan kısma. dört dolu artı dört boş olduğuna göre demek ki A sayısımız, A sayısı burada sekiz olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Peki bundan sonraki yine zeka sorusunda görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.